Hemşir Games'ten hepinize merhabalar dostlarım. Tüm Goley ailesine merhabalar. Goley videoları tek tük geliyor arkadaşlar biliyorum ama birçok seri çekiyorum ve her serinin videosunu her gün atamıyorum biliyorsunuz. Şu an toplamda 4 tane seri çekiyorum herhalde kanalda. Çok yoğun çaba sarf ediyorum arkadaşlar. Hani okul var. Bir yandan hastaneye staja gidiyorum, bir yandan okuldayım, bir yandan işte kurs başlayacak falan, sınav var falan, bir şeyler var, bir sürü. İşte yaz tatilinde başlasaydım, geri dönseydim kanala bayağı bir video atmıştım ama artık günlük 2 video falan anca atabiliyorum. Hemen şöyle bir paketlerimizi açalım hemen videonun başında arkadaşlar. Hepsini göster diyoruz bu şekilde. Kapatalım. Dan Türkiye Ligi paketimizi de açalım. Ya, genelde bir şey çıkmıyor bana. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şuradan birebir maçta maç yapalım. Bakalım kimle eşleşeceğiz. Nasıl bir maç olacak. Eşleş. Evet. Yüzük Reis isimli arkadaşla eşleştik. Bakalım başlatalım hemen maçı. Evet, bizi tanıyor arkadaş. Sen video çekiyordun diyor. Demek ki belli bir popülerliğimiz olmuş arkadaşlar. Popülaritemiz olmuş. Yazalım. Da. Evet, birazcık lag var bende ama. Hemen şöyle. Arkadaşın kadrosu da güzelmiş. Demek ki az çok tanıyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz büyümekte olan bir kanalız arkadaşlar. İyi video çekiyorsun diyor. Teşekkür ederim dostum. Ya işte hani birazcık sadece zaman ihtiyacım var arkadaşlar. 1500 aboneydim. Yaz tatilinden önce diyeyim daha doğrusu bıraktım. 900 küsür aboneye düştük. Geri döndüm. Şu anda 1240 abonedeyiz arkadaşlar. Yani bir anda bir 300 abone falan kazandık. Videolar beğeniliyordu. Keşke bırakmasaydım o zaman da ama bırakmak zorunda kaldım işte. Artık geçmişe şey yapmaya gerek yok, üzülmeye gerek yok.
Artık devam edeceğiz arkadaşlar. Bayağı 600 abone falan bir zararımız oldu. Ve o şu an kanaldaki 1200 aboneden çoğu aktif abone değil arkadaşlar. Eskiden abone olmuş kişiler, attığın anda videoyu izlemeyen kişiler. Ve benim kanalımda şöyle bir durum var dostlarım. Yani üzülerek söylüyorum. Hani bazı kesim Goley izliyor. Daha doğrusu çoğu kesim Goley izliyor. PES 2016 severler var. PES 2016'dan da bir yaklaşık 100-150 abone falan kazandım. PES 2016 attığında onlar izliyor. İşte belli bir kesim Shards of War izliyor. 30-40 kişilik bir bölüm. Yani değişik değişik herkes farklı bir şey izliyor ve hani bir video atarsın da tüm abonelerin o videoyu izler ya, öyle bir şey yok yani. Şu anda öyle bir şey yok ama zamanla büyüyeceğiz arkadaşlar. Bir ayda 300 küsür abone kazandım yani şu anda. Facebook'tan da reklamlar veriyorum, belki görenleriniz olmuştur. Artık bir bütçe ayırdım, belli bir bütçe. Çabalıyorum bayağı, bakalım artık bir şeyler yapabilecek miyiz? Nerelere gideceğiz, nerelerde olacağız? Yarın bir gün belki de hani ileride böyle bir 30 bin 40 bin abonemiz olacak. Eski videolara şöyle bir göz atacağız ve yani bunları göreceğiz arkadaşlar. Bu videoyu falan göreceğiz. Vay be, bir aralar 1000 aboneymişiz falan, 1500 abone civarındaymış falan diyeceğiz. İnşallah o günleri görürüz. Sizin de desteklerinizle. O arkadaşımızı tebrik ediyoruz, gol attı. Bir dakika, yazmadı. Ben de acayip lag var ya. Bilmiyorum, hani Goley daha ağırlıklı gibi kanalda. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bakın Goley'e oynamaya ilk başladığımdan bu yana video çekseydim, yani bir Goley kanalı olsaydım şu anda yani çok samimi söylüyorum, kesinlikle bizim yaklaşık hani 100.000 abonemiz olurdu. Çünkü ben Goley'in ikinci yılında çektim ama iki videom toplam 60.000 70.000 civarında izleme aldı. Sadece iki videom. Eğer o zamanlarda bile şey yapmış olsaydım, hani video atmaya devam etmiş olsaydım şimdiye cidden çok büyük kanal olabilirdik. Ama işte o tarz fırsatları değerlendiremedim zamanında. Artık buradan devam edeceğiz. Yani sizden tek istediğim şey arkadaşlar, yani gruplarda paylaşabilirsiniz videoyu. Yani destek çıkmak istiyorsanız hani beğenebilirsiniz, yorum atarsınız. Ben biliyorsunuz yorumlarınızı okuyorum. Yani her türlü sizinle ilgileniyorum arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Yorumlarınızı falan dikkate alıyorum. Benim için abone öncelikli geliyor.
Beni takip eden kişi memnun değilse o zaman çektiğim videoların hiçbir anlamı yok değil mi? Ya biz bir aileysek burada hep bir iletişim içinde olmamız lazım. Ya benimle en iyi iletişime geçeceğiniz yer YouTube. YouTube videolarını kesinlikle okuyorum. Telefona bildirim geliyor. Yani o yüzden hiç sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Görmemezlikten de gelmem. Yarın bir gün ileride günlük 200-300 video yorum gelince ne yaparım bilmiyorum ama gene de okumaya çalışacağım arkadaşlar yani. Aralarından saçma olanlarını silerim, geri kalanlarını okurum, cevaplarım. Yani hiç önemli değil onlar. Olabilir, aşabileceğimiz şeyler. İnşallah bir büyüyelim de o kadar. Bu arada canlı yayın mevzusuna gelirsek arkadaşlar, bir aralar canlı yayın yapıyordum. Canlı yayın da bayağı ilgi görmüştü. Hala canlı yayın isteyenler var. Ya bilmiyorum, hani hafta sonları yapmayı düşünüyorum canlı yayın. Bakalım. Birazcık da reklama ihtiyacımız var yayınlardan önce. Şu saatte yayındayız tarzında. Bakalım. Terry ile konuşacağım arkadaşlar. Eğer hafta sonu açık olursa. OG Terry ile. Eğer oyun içerisinde duyuru yaparsa çok süper olur. Bir aralar yapmıştı. Hatırlarsanız belki o yayında olanlar vardır aranızdan. Çoğu kişinin ismini hatırlıyorum ben o zamanlar destek verenler. Fakat bazıları o şeyler bitince, yayınlar bitince ortadan kayboldu diyebilirim. Ama önemli değil yani, kalan kaldı bizde. Bildiğim çok fazla isim var hala takipte olan. Çok fazla bildiğim isim var. Yani ben kanaldaki herkesi biliyorum arkadaşlar, siz rahat olun. Evet, arkadaş 3. golü de attı. <laughs> Helal olsun, ne diyeyim. Sağlam oynuyor adamlar ya. Ben vakit ayırıp da şöyle kadrom falan düzeltemiyorum ki. Oyuncuların levelleri düşük. Hiçbirinde artı yok, bir şey yok. Zaten biraz da lag var arkadaşlar. Neden videoda lag oluyor anlamıyorum ama şu Fraps açınca lag oluyor ya. Ne alaka anlayamadım ben de. Ya da oyunda lag var genel olarak. Benimle alakalı bir şey ya da oyunla alakalı bir şey bilmiyorum ama bir sıkıntı olduğu kesin arkadaşlar. Yani videoda değilken kasmıyor, videoya girince kasıyor. Öyle işte, yani benim tarzım bu arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Videoda susmayı sevmiyorum ben. Yani sadece maç hakkında konuşmayı da sevmiyorum. Kanalın son durumundan konuşmayı seviyorum. İşte oyunlar hakkında, bu oyun mesela, bu oyun hakkında, son zamanlarda gelişen durumlar hakkında falan. O tarzda konuşmayı seviyorum. Bir tane de gol biz atalım ya. 3-1 oldu. Şöyle biraz yorumumuzda geç gidiyor görüyorsunuz. Yok ya, o kadar <laughs> değil bir gol değildi.
Ama bizim aboneler de bayağı sağlam ya. Abonelerle yapmadığımda, bakın abonelerle yapmadığımda yeniyoruz, alıyoruz ama bizim aboneler bayağı sağlam cidden. Bu da beni gururlandırıyor tabii ki de. Hepsinin kadrosu mükemmel. White. Adam atacak abi bir tane daha. Bıraksan. <sighs> Evet arkadaş da güzel oynuyor. Diyecek bir şey yok. Şu ana kadar. Fazla bir şans geçmedi elimize. Bu şans derken de biraz zorlanıyorum ya. Şans dermiş gibi oluyorum böyle. Birazcık daha defansımın gelişmesi lazım. Bir de arkadaşlar bakın mesela orada Isco'yla kaptırdım ya topu. Aslında orada daha önceden pas verdim. Ve sola döndüm ama dönmüyor işte. Bir saniye gecikmeli oluyor. Lag olayını bilenler bilir zaten. Ya bir saniye erkenden tahmin etmen lazım. Öyle bir sıkıntı olmasa belki daha iyi oynayabilirdik. Ama tabii ki de arkadaşın da hakkını vermek lazım. O da çok sağlam oynuyor. Yüzük reisi. Belki bir tane daha atabiliriz. Vay, Ronaldo'yu başlarda sevmiyordum ama son zamanlarda performansını seviyorum ben Ronaldo'nun. Hele kanatlarda çok etkili. Higu asar mı? Higuain attı, 2 oldu. 3-2 oldu. Hemen geçelim şöyle. Unutuyorum hep geçmeyi. Sanki bilerek yapmışım gibi oluyor rakiplere karşı da ama. Beyler Goley gelsin istiyorsanız yazın. Hatta önerilerinizi de yazın. Çünkü gole de ne çekeceğimi de bilemiyorum. Hani çok fazla oyuna girmediğim için, etkinlikleri değerlendirmediğim için paket de açamıyorum. Paket de yok bende. Ne tarz video çekeceğimi de bilemiyorum. Siz önerilerinizi söyleyin videonun altına. Ben onları dikkate alacağım, merak etmeyin abi. Hani mesela şu tarzda bir seri gelsin, bu tarzda bir şey gelsin şeklinde önerilerinizi söylerseniz güzel olur arkadaşlar. Evet, bir dakika, şuradan takımdan hemen kart yönetimi. Terry 5 level olmuş. Yok, hayır. Takım. Tamamdır. Enerji içeceğimizi de kullanalım. Evet arkadaşlar, şu anda güncel kadrom bu şekilde. Ki bunlara niye şey gelmedi? Bakın görüyorsunuz oyundaki lag'ın ne derece olduğunu. Özil'e Higuain önce geliyor, sonra bunlara geç geliyor falan. O derece lag var yani arkadaşlar.
Güncel kadrom o şekildeydi. Şöyle bir transfere bakalım. Oyuncu satta hangi oyuncular? Messi. Hala 7000'de mi? Hala 7000'de. Bunlar hala 7000'de ya. Hiç fiyatlar yükselmemiş. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Şu anda görünen bu. Hemen şöyle arkadaşlar, zamanında değer veren arkadaşları şuradan bir okuyayım. Şöyle bakalım. Mesela UE FIFA Oğuzhan herhalde. Teşekkür ederim kardeşim. Zamanında o da çok destek verdi. Mesela Terista. Engin de zamanında yayınlara geldi, destek verdi. Mert Saker 44'ü de hatırlıyorum biraz. Bu arkadaşı da hatırlıyorum. Hatta hala kanalda yorum falan atıyor. Hatta daha bugün bir gönderi paylaşmıştım Facebook sayfasında. Bakın Facebook sayfasında beğenmediyseniz beğenin, çünkü yayınları oradan haberdar edeceğim sizi yayınlardan. Bu arkadaş bugün herhalde demiştim videolar hakkında önerileriniz var mı diye, ona yorum atmıştı herhalde. Evet. İsmi tam aklıma gelmedi şu anda ama. Epirano da gelmişti maçlarımıza. Aziz zaten, Aziz 4 bu arkadaş zaten bayağı bir destek verdi. Ondan sonra haricinde Miro Baro'yu hatırlıyorum. Yıldızları hatırlıyorum. Bayağı maç istemişti, yapmıştık falan. Amazing Sedat. Sedat da bir ara fena şey yapmıştı. Sarmıştı kanala. Q7 Muharrem zaten adamın dibi. O çok fazla destek verdi. O şekilde arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen beğenelim arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız, Goley devam etsin diyorsanız, yani devam etmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Tek istediğim şey bu. Hani ciddi beğeni aldığında, ciddi beğeni dedim de bizim şu an kanala göre 20 beğeni falan yeter herhalde. <laughs> 20 beğeni bile alsa yeter bana arkadaşlar. O şekilde bir beğeni alsa yeni bir seriye devam etmeyi düşünüyorum. Hatta günlük seri bile yapabiliriz arkadaşlar. Şunlara günlük katılırım. Uzman paketi falan açarız. Bir şeyler yaparız. Gene maç yaparız. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.